Uzadık yedik cezayı, yengene cevap vermeyi unuttuk. Eyvah başladı bizim mesai. Yoksa şöyle yaparlarmış, hızlılarmış tutar sıkarlarmış. Hepsinin
Asiye Mars teşekkür ederim iki katı.
evlerine de gittik.
Eren bak kurban olayım. Yüz yüz bölüştürme şu P K'ları ha. Bari arttır oğlum şunu ya.
Gayet de kibar çocuklarımız. Allah'ı severim ama beni yormasın.
Mefpro!
İşim gücüm var ona bir şey olmasın. Hem, hem ayranım dökülmesin hem de bir takım şeyleri olmasın.
Cerrah!
Gerçekten çok doluyum sen sana soruyor muyum? Sen benim bak bakalım gözlerime, oradan korkuyor gibi duruyor
Bak bizim eldiven yok. Bunlar gelebilir. Mefpro inşallah elin inşallah elin balinanın üstünde tıkalı kalır. Cerrah!
muyum? İstiyorsun seni merak edeyim. Keramet elimde belimde değil.
Maria, Maria teşekkür ederim. Ben biliyorum aga, insan özleyeceksiniz oğlum benim kıymetimi biliyorsunuz. Benim, ben böyle yok olunca benim kıymetim biliniyor. Benim kıymetim biliniyor. Bak şimdi chat'i nasıl, bak chat'i nasıl ayar edeceğim şimdi bak. Bak chat'i nasıl ayar edeceğim. Bazılarını mutlu edeceğim ama bazıları üzülebilir. Ama kardeşiz oğlum, yapacak bir şey yok. Evet sayın seyirciler. doksan dört numaralı. doksan dört numaralı Anderson Talisca!
Dur ne zannettin seni ben değil Allah affetsin mal. Tamam sensin özelsin, zora gelmeyen kendine gelsin. Vay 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 seni lale lale, düştük ne hale hale. Başa bin bela geldi geldi sen gelmedin halen halen. İki takılalım bela, dedi neden olmasın ki fena. İki takıldık fena, geldi buldu bizi bela. Düşmez korkmaz bir Allah, aklımı sen koru yara. Hep dolu gezdim mahallemde sorma, geçecek bir gün elbet bu yaşlar. Sen bize sabır ver Allah.
Allah'ım sen bu ülkeye hav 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 dedirttirdin ya. Vallahi sen bize sabır ver ya.
Hepsinin abisi mafya, geçeriz bir gün elbet
<laughs> Çete bak, çete bak.
bu candan. Vallahi taş taş üstünde kalmaz.
Allah!
Ne bu mafya tripler, elde tesbih kafaya bir
Oğlum hepiniz yediniz ha. Vallahi billahi ya. Vallahi billahi. Oğlum bir nebze sevinin böyle şeylere. Vallahi ben ee, şey geldiğinde de mutlu oldum. Neydi o? Osimhen. Osimhen geldiğinde de çok mutlu oldum. Ülkemize böyle futbollar, futbolcular geldiğinde mutlu oluyorum kardeşim. Bu ülke daha fazlasını hak ediyor. Bu ülke Messi'yi hak ediyor. Bu ülke Neymar'ı hak ediyor. Yanlış mıyım? Ben ülkem adına konuşuyorum. Ben futbola aşığım.
Doğru konuşuyorum diye eğer yüz K yediysem anasını, bacısını, avradını bir git lan.
ارحب يا حبيب القلب. comment كله حزم وقلوب، بركة ال comment كله حزم وقلوب، حزم وقلوب، حزم وقلوب، حزم وقلوب. يا حبيب القلب، يا حبيب القلب، والله خلص.
MEFPRO? Ne lan, kredi mi çektiniz lan? A bir değilim oğlum ben zaten. Kimsesiz değilim ben. Herkes hak ettiğini yaşamıyor mu yolun sonunda zaten? Ha? yedi K'yla mı kandıracaksın beni? Kredi çektik hepiniz mi? Oğlum manyak mısınız lan? Fero nerede? Fero'yu unuttuk. Fero burada aşağıda PlayStation oynuyor. Ya bırak şu oyunu diyorum. Gel şu yayına diyorum. Bunu bırakmıyor. Sabahtan akşama kadar PlayStation oynuyor. Hep de onu yeniyorum. Yok. <laughs> Aşağıda çıkmak bilmiyor PlayStation'da. Vallahi. on yıl vadeli. Oo, oğlum babamın doğum günü geliyor. Ne yapacağız kardeşim ya? Ne yapacağız ya? Tamam arıyorum arıyorum. Arıyorum.
Oluyor.
Dur bir globale bakak mı lan? Globale bakak mı lan? Ne var ne yok? Bir globale gidelim lan. Gitmeyek mi? Yoksa hemen herkesi baştan vurak mı, öyle mi? Ha baştan aşağı mı gidek? Baştan bir milyon beğeni mi oldu? Yalan. Yalan. Vallahi alkışlarım ayakta. Ya şaşırmayacaktım da. Bana he oğlum nerede lan yedi yüz bin beğeni ne ya? seksen milyon adamız şurada ya. Ne yaptınız? Nasıl geçti? İyi misiniz? Ha? Mental olarak nasılsınız? Ciddi soruyorum. Beni düşünüyorsanız ben size söyleyeyim mi? A birdeyim.
Alo.
A birdeyim kardeşim ben. Sen yayınını aç. Ben yayın açmasam da TikTok diyor ki oğlum bu çocuk A bir lan, başka bir reklam yüzümüz yok diyor bizim.
Gönlümüzde bir olan bir çocuk A birde bir olsa ne yazar? Önemli olan gönül değil mi?
Kerim ha, ne oluyor lan?
Abi bundan sonra böyle.
Ne oldu?
Çünkü sen sen güzel sözler duymayı ve iyi davranılmayı hak eden bir çocuksun.
Allah, Allah'ım dualarım kabul oluyor hemen ya.
Vallahi billahi.
Hayır ya.
Yani yani gerçekten baş tacısın, kız olsam bir an bile düşünmezdim yani.
Furkan.
He.
Herkes duyuyor istersen bak. Hmm.
Ya bir an bile düşünmezdim derken şu anlam yani seni reddetmezdim.
Hadi gel sana bir basayım o zaman.
Kanka ben kapattım ya, ben yarın eee, konsoloslukta işlerim var. Gerçekten.
Ee, ne? Neden?
Ya hiç sorma ya.
İyi, benim dayımın oğlu orada çalışıyor, istersen yardımcı olsunlar sana.
Uyuyacağız, erken uyanmam. Vallahi mı?
He, sana numarasını atayım, yardımcı olsun sana orada.
Vallahi eğer konsolosluktaysa çok güzel olur.
Tabii tabii. Tamam, ben o zaman söyleyeyim. kırk bir kırk bir kırk bir seviyeli kırk bir seviyeli keş yayınıma geldi.
Tamam kanka, olmadı. O kanka keş mi o?
He.
Hmm, bugünkü videomu izledin mi?
İzledim vallahi, çok utanç verici. Kafam şey oluyor ya. Neyse söylemeyeyim, belki bir şey.
Senin utanç dediğin, utanç verici dediğin video iki milyon izlenmiş aslanım.
Çok izlenecekse ben de gösterim istersen bir yerlerim. on milyon izlensin.
Ben bir yerimi göstermedim ki, ben yeteneklerimi sergiliyorum.
İyi tamam, hadi öpüyorum seni yayında değilsem. Kapat be, beynimi ittin ya.
Tamam, ben de yayın dışından öpüyorum seni.
Ya hadi git şuradan ya. Furkan'ım seni çok seviyorum.
Ben de, ben de görüşürüz.
Hadi bay.
Hadi.
Yormayacaksın kardeşim. İstekler kapalı. Kafan çığır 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 olmayacak. Rar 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 olmayacak. Ne oluyor lan bu telefona? Niye meşgul? Aç. Aç bugün. Aç geldi oğlum, geldi. Geldi reis geldi reis. Reis geldi. Açmıyor ha, Kaan'a bak. <sighs> Arama diye yazmış. Arama dayı. Senin dayına başlarım lan. Al beni yayına.
Baha var. Fark eder mi? Bu saatten sonra hiçbir şey fark etmiyor. Sıralamaya bakalım. Oğlum A bir lan baba. Kanka bu arada bir şey. Oğlum Kaan abi sıralama birde lan. Neden? Bak bu moral bozar. Chat niye söylemiyorsunuz? Ha? Chat biraz e, strateji planlarla ilerleyelim. Ne dersiniz? Sonra beraber gülüyoruz zaten. Yani çok gülmeye ihtiyacımız varsa gülüyoruz. Haklı mıyım? Hı? Bir milyon beğeni mi? Lan oğlum beni kandırma. Kandırma. Safa, Sara, Sarafin teşekkür ederim. Bahtiyar orada. Ya kim olursa olsun ya. Aman. Oğlum benim chatim burada lan. Hayırdır? Hayırdır? Attık birine istek. Karışık attık. <clears throat> Dur bakın bunda delay var mı?
No.
Gene oyun.
Beginiye chat bir milyon. Evet.
Onlar arkadan
Ay! Ha oğlum şu, vallahi şu göğsün kıllarını kes artık yeter be.
almirem, almirem ya, almirem.
Oğlum neden almıyor? O zaman tişört giy ya.
Tişört de giymirem.
Oha bir milyon. Teşekkür ederim. Eyvallah. Sağ olun abi.
Şaka gibi bir adam. Çok iyi, çok iyi.
Alırsınız. Ee,
Var var var.
Mefciğim kimse yok, yayını çok yeni açtım ya.
delay yok herhalde.
Yok bu sefer yok. Bu sefer yok.
Hmm, gel o zaman sana bir tane basayım mı? Ne yapayım?
Diyorsun yani, o kadar diyorsun. Ciddiyiz bu konuda.
Bana fark etmiyor ya.
Ee, chatimde bir üç saniye izin verir misin?
Usta rengin açılmış.
Konuşsam olur mu?
Tamam. Sen konuş, ben sesini kapatıyorum.
Ama sen... Tamam, teşekkür ederim. Ee, beyler şimdi şöyle bir olay var. yüzde yüz yenileceğiz. Yenilmeme şansımız yok. Ee, yüzde yüz sesimi kapatmadı. Ben onu tanıyorum. Sıkıntı yok. Lakin şöyle de bir olay var.
Anderson Talisca!
Ee, bizim eldivenimiz vardı birimizde. Eldiven kimdeydi bizim? Bir eldivenimiz vardı birimizde.
Talisca!
Eldiven kimdeydi? Ee, eldiveni bir canlı yayın paylaşın da belki yenebiliriz. Belki yenebiliriz. Başladım.
Bir P K.
Mef.
Ha?
Bende.
üç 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 yapan kazansın. üç üç.
üç P K ne kurbanım, ne bu şey mi?
üç iki tamam iki iki iki. Bir çok az ya.
Hayır oğlum, bir, bir, bir.
Göre daha yeni açtım. Vallahi yeni açtım. Yayın açalım.
Pazartesi değil, pazartesi bugün.
Tıklayın beyler. Beyler tıklayın, hak etti. Bas. Bu tarafa doğru bas.
Allah'ım koltuk altına bak ya Rabbim, bu nasıl bir koltuk altı?
Bas. Bas.
Aa!
Sesimi bas adamsın.
Aa!
Vur gelsin. O parmaklarınıza kurban.
Lan kapat.
O parmaklarınıza bal döküp yalayacağım böyle. Diye yalayacağım. Vur. Aa, biz tıklamayla üç K yapıyoruz. Sen rahat ol. Rahat ol.
Kandırdın iğrenç adam.
Vur gelsin. Beni zorla tıkla.
Ulan ne iğrenç adamlarsınız siz ya.
Oğlum bak Sasuke. Bak çocuk. Bak çocuk adam. Bırak oğlum oyunu bu saatten sonra oyna. Bak görüyorsun. Haline bak. Yolun sonu, <laughs> bölüm sonu canavarına bak. Baksana ne halde. Tünü başını kestirmeye üşeniyor koltuktan kalkmak için. Bak kalk. Ay bürüş bürüş bir de. Bürüş bürüş ya. Odaklan Mev. Seda Yılmaz Hanım bak. Bir bugün pazartesi. Hala <laughs> yapıyor. Bir bir. Bir manyak herif bir. Allah Allah. Bak T C, T C Seda Yılmaz Hanım. Bugün pazartesi bir. İki e, krediler <laughs> açılmadı. Ben bugün e, bir bankanın müdürüyle kahve içtim. Biliyorum. İnsanların durumuna hakimim. Ben hep böyleyim. Beni yendirmek isteyen zirveye taşıyan taşır. Ne kadar mikrop, ne kadar iğrenç. Kardeşim bir insan bir sevmeli kendini ya. Anam, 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 anam. Ne hale gelmiş ya. Kredi bile. Ya Allah ya Bismillah. Üç katı. Şuna bir basayım. Üç katı.
Bari cumalara gelsen yekten. Olur öyle işler, sahte gülüşler.
Hadi şunun moralini bozayım. Hadi baba. Serene teşekkür ederim.
Yedi hep nakit işler. Boşa vaktini harcamam asla. Dilerim sana mutlu düşüşler. Dönersin bir güne be anadan yürüyen. Bilirsin beni çok kafada kuruyon. Baba başroldeki yasa figüran. Bana öyle bakma oğlum. Gülmedi bahtım o üstü kalsın. Fiyatını kaça öderim hep temassız.
Dur bunu o şarkıyla yenim. Dur.
Sana Submarina, Sezen Aksu'yu okuyan Serdar Ortaç gibisin.
Devam.
Aşkım sen ben değilsin. Tatlısın aynı Leyla gibisin. Ama ben Mecnun değilim. Onlar kolpacı yalan dolan hep. Baba burada o babam babam hep. Herkes güzel. De bebeğim biraz da beni manzarada çek. Üzülüyor düşmanlar yaprak dökümü. Aşklar diyen de yolluyor götünü. Of baya keyifsiz piç, göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan avlar var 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 var. Dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar arkadan avlar var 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 var. Dedim ki her şey bende var.
Aa lan barbar. Aynen iyi, ismi varmış ya. İmza gördük de. Ekranlara tıklayalım. Ekranlara tıklayalım. Üşenmeden kalktı ya. Abi Türk Bey birbirine bağlamış. Niye bir oğlum chat bak beni izleyen insanlara buradan sesleniyorum. Bak böyle olmayın. Kendinizi sevin. Bak rica ediyorum görünce bak kalkıyor. Kalkıyor derken midem kalkıyor.
Spor salonunuza gitmenize gerek yok. Evde şınav çekin. Bak bir sevin kendini Sarafin. Canımsın. Eyvallah. Bir sevin. iki milyon mu? Oğlum bot mu basıyorsunuz lan? Ne iki milyonu? Ne iki milyonu? Ne iki milyon? Tıraş olmuyorum, farkında mısınız? Sırf neden biliyor musun? A iki ligindeydim diye. Ben A iki liginin bedelini ödedim ha. O iki üç gün <laughs> bedelini ödedim. Psikolojik sorunlar yaşadım. Ya? Kendi kendine A bir olmuşum. Abartma. Oğlum ben reklam yüzüyüm buranın ha. Reklam yüzü olsun mu? Ha? Yarın tıraş var yani. Oğlum beni bu kadar tanımayın. Heh, Bahtiyar geldi. Oo Baho, Kaan ne haber lan? Ne yapıyorsun? Açtınız mı dükkanı? Ha, beni mi yeneceksiniz? Sen beni. Oğlum Baho girme lan işin içine. Bırak lan. Bugün bir Kaan'ı pazartesi belli mi ya? Şu dükkanı ben açayım lan bir günde. Ne olacak ki? Seni beni mi var? Şu dükkanı ben açayım lan. Bir kere de ben açayım. Abi niye duvarla konuşuyorsun? Barbar. Bar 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 bar.
bir sıfır bir sıfır bir sıfır bir sıfır. Ağlama ağlama bak ağlama ağlama bir sıfır işte.
Var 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 var. Dedim ki ben de ben de var.
Yayını çok yeni açtım ya. Hayır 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 hayır.
De biter dedik.
Bu vallahi bu şarkı bu şarkı var ya senin sesine çok yakıştı biliyor musun?
İki de biter dedik. Bir saniye şunu vuruyorum. Tamam vurdum. Ee, bir şey diyeceğim. Tamam uzatma da ağlamayı kes. Bir rövanş daha gel hadi. Yenersen kardeşim eyvallah. Başımın üstünde yerim var.
Tek P K. Tek P K.
Ya tek P K demedik şimdi.
Barbar.
Tam Çetin'e sor.
Hayır daha yeni. Daha yeni.
Tam Çetin'e sor. Çetin'e sor. Çetin'e sor. Bana değil ya.
Çetin kim ya? Çetin, Çetin diye isim mi olur ya?
Çetin'e...
Çetin.
Çetin değil ya. Normal senin chat var ya.
Bir tane daha.
Chat, chat mi yapalım? Bir dakika adam geliyor.
Abi kim koru? Sen eve kız mı attın? O kim?
Ra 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 ra.
Chat gidin iki yazın.
Vurdum. Birini vurdum. O sende. O sende. O sende.
Yazık.
Patlat arabayı. Tamam. Ee, e, Çetin'e sorun sana. Çetin. Çetin'e bir sor bir.
Ee, e, ben seni takip ettim. Daha sonra P K atalım olur mu?
Aa, dur ben de seni takip edeyim.
Çok teşekkür ederim.
Ee, adam geldi.
Eyvallah. Ben zaten buradaydım.
Hiç. Bir şey söyleyeceğim. Ee, Mev gel bir kere de bak. Bir kere daha atalım bak. Biri girdi. Çok fena biri girdi bak.
Ne oğlum ayağa kalk o zaman girdiyse ne yapayım?
Allah Allah. Öpüyorum seni. Biraz güçlen hadi yaparsın. Bu saatten sonra kudurtmamak.
Yani normalde iki, bir şey söyleyeceğim.
Vay. Vay.
İki ay önce
Al sana P K. Başladın mı P K'ya? Al. Hadi barbar. Yenersin beni barbar. Hadi. Devam et barbar. Devam et. Beyinleri erimiş ya. Beyinleri. Bu ne abi ya? Böyle zaman hayat mı geçer ya? Artık sinir yok, sinir yok, sinir yok, sinir yok, sinir yok. Sadece güleceğim. Kalpsizim hoş geldin.
Sen neredesin ya?
Selamünaleyküm. Ya Yesom sen de beni iki günde bir görüyorsun.
Aleykümselam.
Neredesin diyorum. Ben buradayım. Ben A bir ligindeyim.
Burada işte.
Siz neredesiniz?
Ben de abi ligindeyim de ne alakası var şimdi onun?
Neredesin?
Sen normal neredesin? İki gündür neredesin ya?
Ben de birinci sıradayım lan.
Lan bak yeter lan.
Kaan elini almışsın. Sen hiç konuşma hakkın yok. Dur sen. Sana sen kaybetmişsin.
Lan ben ne fark ettim biliyor musun? Sen Barış Alper Yılmaz'ın e, Esmer Ali'sin.
E, günaydın. Herkes öyle diyor zaten dayı. Bunu sen fark etme.
Herkesin dediğini ben en son derim.
O daha kötü değil mi?
Yo. En son lafı ben koyarım.
Ya ama Furkan'ı alıyorsa alma çıkar gidelim ya valla.
Ben koyarım. Lafı da koyarım. Tamam bugün cezalı P K oynayacağım hepinizle teker teker. Yenilen istek şarkım var söyleyecek.
Biz söyleyeceğiz.
Tabii.
Dayı sen yenilince biz yapmıyoruz da kaçıyorsun da.
Ee?
Şimdi sen yenince biz ne yapacağız?
He, bir de utanmadan ceza mı yapacağım diyorsun lan?
Sen bilgisayarını mı ta- tamir ettin?
Evet, tamir ettim bilgisayarımı.
Hmm, aramıza hoş geldin.
Eyvallah.
Nasıl fark var ya? Fe FaceApp kullanan e, hanımefendi gibisin.
Değil mi?
Hadi hadi kim alacağız alalım.
Nasıl yani? Telefonu kötü mü?
Ay ben Kaan'la bir teke tek atayım sonra Yeso'yla.
Kaybediyoruz.
Teke tek. Bugün tek. Bir buçuğa kadar, bire kadar tek.
Sen, sen de ceza atmayacağız. Direkt boykot var sana karşı şu an. Sen sen o ceza, geçen gün cezanı yap şu an okeyiz.
Ya Yeiso çık şunu tokat Allah aşkına gel. Ben merak ettim ne yapacak. Hünerlerini çok merak ediyorum.
Yani tamam.
Bugün dükkanı ben açıyorum. Oğlum Yeso niye ara gitti lan? Hemen gitti lan.
O aldın almadı. Aç.
Ne haber Kaan Alper Yılmaz?
Aç hadi aç. Al sen de sen de ez. Hadi.
Tek P K, iki P K söyle.
İki olsun ne bileyim.
Tamam dur bekle. Delviago'yla Fero'ya e, küvete yayını paylaşayım.
Ne yaptı Bahtiyar'ı sen ya Allah Allah. Ali Koç olmuş.
M K C, Soner, Beytullah Yılmaz, Küvet, Hakan, Tertero elli sekiz, Şervan, Kerem Konya. Hepsine yayını paylaşıyorum. Aksi, hepsine, herkese, Hoca Arif Efendi, herkese, Yumuklu Yumurta.
Bahtiyar'a da paylaş da bari sen de oynasın.
Ne?
Bahtiyar'a da paylaş.
Ha, bilmiyorum. Herkes bende oynayacak bundan sonra böyle.
Eyvallah. Eyvallah.
Yen yenebiliyorsan A bir ligindeyim.
Yani ne oluyor?
Tek atalım, tek atsın.
Tamam tek atalım.
Böyle herkesi başından aşağı yeneceğim. Sonra devam edeceğim P K'larımı.
Bu konuşmanın ardına yenilirsen ama şans eseri.
Nasip. Bugün belki dükkanı ben açacağım. Nereden bilebilirsin?
Dayı ben açtım zaten de sana fırlamadık, sana patlatamadık.
Hmm, Murat Bey teşekkür ederim. Ek ekranlara bir tıklayalım. Şiş ekibim oğlum benim. Şiş ekibim var lan. Şiş ekibim var. Sen ne anlatıyorsun?
Bizim de var ya iki üç bir şeyler. Biz yıkım ekibiyiz, yılmayız. Yılmaz ekibi. Dayak yesek de yenilsek de yılmadık. Yılmayacağız da. Anladın mı? Bitse de bitmese de eldivenimiz olmasa da yılmayacağız lan.
Ekranlara tıklayalım. Eldivenimiz var mı? Barbardan kalan eldiven vardı. Sarafin. Sarafin bu nasıl bir isim ya? Ne demek acaba? Üç katı üç katı. Keke ekibiydi o. Lan yok oğlum ya. Benim ekibim ekibim yok. Benim sevdiklerim var. Kardeşlerim var, abilerim var. Bu. Sevdiklerim var benim. Yapıyorsun bu sporu. Can. Daha hiçbir şey yapmıyorum Can. Şimdi izle. otuz altı gün. Bas!
Devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim.
Bas!
Param mı, ünüm mü, gücüm mü, şöhret mi? Söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak, düşmanım çok olur. Gelsinler hepsini helak edeyim.
Kaan çok yanlış sularda yüzüyorsun Kaan. Çok!
Hangi huyuma uyu soruyorsun en çok?
Popülerlikte üçte miyim? Bas!
Söyle de yapmaya devam edeyim. He, yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam
Eldiven kimde? Eldiven, eldiven, eldiven önemli. Eldiven önemli. Eldiven önemli, eldiven. Murat Bey teşekkür ederim. Eldiven önemli bak. Saatlik yirmideyim ya. Basın abi, basın ya. Basın Allah aşkına şu jetonları atın ya. Hadi be. Mefpro ve Safarin. Üç katı eldiven.
devam edeyim. Param mı, ünüm mü, gücüm mü, şöhret mi? Söyle de yapmaya devam edeyim. Benle kim kapışacak, düşmanım çok olur. Gelsinler hepsini helak edeyim. Hangi huyuma uyu
Eldiven, eldiven, eldiven.
en çok söyle de yapmaya devam edeyim. He. İsyanlarda
Ananı satayım. Enes!
Başladı bizim
Oğlum durun.
patlarmış, ısırılmış tutar sıkarlarmış. Hepsinin evlerine de gittik, gayet de kibar çocuklarmış. Hayatı severim ama beni yormasın. İşim gücüm var, ona bir şey olmasın. Hem
Oğlum Enes kim lan Turulay?
ayranım dökülmesin, hem de bir takım şeyler hiç olmasın. Gerçekten çok doluyum, sen sus am.
Üf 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 üf.
Sana soruyor muyum, sen benim bak bakalım. iki bin dokuz yokuşlu Yıldıztepe. Ufak bir stüdyo içinde kayıtları dene. O zamanlar güzel tabi, cepte yoktu kene. Başardık babacım, şimdi derler bize çete. Aynı Mahallede takılırız çocuklarla gayrı. Ben gene aynı.
Fena bilenmişler arkadaşlar. Fena bilenmişler. Evet, evet. Bilenme var, kas gösterme var, bir gerilme var. Havalanma var, eldiven varsa bir o yok zaten bizde. At
Sevin. Dicle Hanım teşekkür ederim. Eyvallah. Turulay ana kredi mi? Kaç faiz? Turulay. Kaç faiz? Faiz kaç?
Şımardılar, fazla vurdular.
<laughs> Oğlum gelir melirler ha, bunlar manyak, dükkanı açıp bırakıyorlar öyle. Aman.
Fazla başladınız. Erken otur.
Canel teşekkür ederim.
Erken oturdunuz.
Tek P K kekem.
Tek P K mı?
Sen yap sen yapıyordun ya, tek P K atıyordun böyle. Şöyle yapıyordun sonra. Piu.
Söyle de yapmaya devam edeyim. Paramı, ünümü, gücümü, şöhretimi söyle de yapmaya devam edeyim. Belli ki konuşur düşmanım çok olur. Gelsinler hepsini helak edeyim. Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok söyle de yapmaya devam edeyim.
Yes!
He, yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Paramı, ünümü, gücümü, şöhretimi söyle de yapmaya.
Ne yapacağım ben Ali'yi? Allah Allah. Burada daha mühim bir konumuz var. Ne yapayım ben Ali'yi şimdi? Delirtmeyin adamı, hasta etmeyin yani.
Ali'ye ne?
Ne bileyim Çetin Ali'ye Ali'ye yazıyorlar ya. Ne oldu? Sektikten sonra bir kere çekilmenin bir anlamı kalmıyor yani.
Ha. Her pazartesi görüşürüz o zaman.
Ne alaka ya şimdi?
Eee. <laughs>
Dostluk kazanmayacak mıyız?
Evelallah, evelallah. Dostu kazanacaksa gel globale oynayalım.
Evet. Gel beraber oynayalım.
Bana biri demedi ki kardeşim gel globale gidelim. Adımız zaten Türkiye'de var.
Biz seninle hiç beraber sırt sırta vermedik dayı. Bir deneyelim ya globalde neler olacak.
He, adımız zaten Türkiye'de var. Seven sayıyor, saygı duyan duyuyor. E gel gidelim demedin ki bana.
Eyvallah. Eyvallah. Biz böyle birbirimize kaldırarak olmaz yani.
Bak bak an, Marulum ne oldu ya?
Selamünaleyküm.
Abi,
Aleykümselam.
Hastayım ya.
Keke geçmiş olsun.
Eyvallah keke, ne haber?
Üşüttün mü?
Felaket. Akciğer filmi falan çektirdim.
Ya o üç tane serum yedim. Ben bir iğne yedim öyle ayaklandım biliyor musun?
abi geçmiş olsun.
Ben salgın.
S R P falan yüksek. Eyvallah Kaan kardeş.
Baho ne oldu Baho?
Hastanede falan değilsin değil mi? Evdesin.
Evdeyim evdeyim. Daha yeni kendime geliyorum.
Ne bu, salgın mı?
Geçmiş olsun.
Vallahi bilmiyorum, salgın herhalde.
Salgın salgın.
Salgın salgın.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Benim annem de kaptı.
İstanbul'daydı bu salgın. Ondan sonra yavaş yavaş Adana, Antalya tarafına doğru gidiyor bu salgın.
Sonra nereye gidecekmiş birader? Oraya haber verelim şimdi.
Oradan Trab Trabzon'a falan gidecek, Karadeniz'e.
Tamam, ben bunun ç- fizibilitesini bir çalışayım ben bunun üstüne.
Karadeniz'deki arkadaşlar çıkmasın dışarı bir süre şey. Vallahi doğru söylüyorum ha, gülüyorsunuz. Ciddiyim, doğru söylüyorum.
Hadi bir selam verin dedim. Hadi hadi görüşürüz hadi.
Baba bu salgın Edirne'den geliyor.
Hadi.
Vallahi bak beni...
Adam dayanamadı, o kadar boş yaptın ki seni benden başka kimse...
Ekem oğlum ben İstanbul'dayım, biliyorum kimin ne halde olduğunu ya.
Benzini bitmesin yolda.
<laughs> Hayır manyak.
Başka nereye?
Ne alakası var oğlum?
Tur mu? Tur mu yapıyor? Yat yat mı bu?
Salgınla benzinin ne alakası var?
Allah.
Gel.